Ragıp Hoca bu işi unuttu dedik ama yine unutmamışım.
Tokat ERBAA Gümüşalan köyündeyiz. Gümüşalan köyü Afet Evler Camii ve Bakırcı Hacı Seyfettin Üstündağ Camii diyelim. Birazdan 5 dakika sonra akşam ezanı okunacak. Burada da cami cemaatlerimiz var. Evet Kemal Bey.
Ne diyeyim işte, namaz bekliyoruz burada.
He, buraya göçtün değil mi?
Taşındım.
Evinde hayırlı ve uğurlu olsun.
Sağ ol, Allah razı olsun hocam.
He, camide çok...
Sen de çekmesen işimiz kötü, reklamımız olacağı yok.
Camide yakın burada. Aslında cami uzak olacak, mezarlık yakın olacak eve de. Seninki tersi.
Yok, mezarlıkta yakın olsun. Şey, korkum yok, yok.
Öyle mi olsun diyor. Yok he.
Ne yapayım?
İzleyenlerimize bir diyeceğin var mı?
Kime dedim?
İzleyenlerine diyorum.
Sevgiler, selamlar. Ne söyleyeyim? Başka bir diyeceğimiz bir şey yok.
Herkese.
Herkes kendine iyi baksın.
Evet Sıtkı Bey.
Bak burada bir de yan tarafı da göster.
O gösteriyor. Evet.
Ne diyor?
Nasılsın, nasılsın?
Allah aşkına.
Söyleyeceğim bir şey var mı buraya?
Yok.
Çocuklara, torunlara selam.
Vasiyetine diye sorsana ya.
Var mı vasiyet öyle bir şey?
Söyle bir şey yok. Vasiyetin var mı diye sor ya adama.
Tam daha
Vasiyeti var mı? Sorsana.
Sıtkı Bey, tam daha buraya oturmuşsun. Korkmuyorsun değil mi?
Yok, biz yakın duruyoruz evimize.
Korkmuyorsun. Yok.
Yakın duranlara bir şey yapmıyoruz değil.
He tamam. Evet Hasan Bey.
Senin vasiyetin var mı mesela?
Sıra sizde.
Benim vasiyetim ne?
Rahmetli Süleyman Özsoyoğlu.
Evet. Hasan Özsoy, 1950 doğumlu.
Hasan Özsoy. Evet. 50 doğumlusun. Hacı Hüseyin Pehlivan'ın damadı.
Evet.
Son nesillerden.
Süleyman oğlu.
Evet Süleyman'ın.
Şeyde çok saydık bunu biliyor musun?
Şunu çek geri.
İzleyenlerine sen bir şey diyor musun izleyenlerine?
Mahkemede. He, devamlı giriyorduk mahkemeye ya.
İzleyenlerine bir şey diyor musun sen?
Yok şey demiyorum. Selamlar.
Burada durdukça camiye geliyorsun herhalde inşallah.
Teşekkür ediyorum. İnşallah gelmeye çalışıyor.
He. Torunlara, çocuklara Hasan Bey'den de selamlar.
Gelmeye çalışıyor yani. Aleykümselam.
Arkadaşın yanında devamlı Erbaa'da Sıtkı Bey'le geziyorsun bize.
Bu mu? Yanımda değil, uzak attı.
Niye?
Araları açılmış.
Aramız açıldı eski samimiyet yok.
Ne oldu ki? Ne diyor bu?
He? Doğru söyle.
Niye?
Ben ne bileyim.
Erbaa'da hep beraber geziyordunuz ya.
O eskidendi.
O zaman
O zaman da
O zaman öyleydi.
Kayış atmış, kayış.
Yok yok. Şimdi bu birbirinizi bırakıp gitme yok ha öyle.
Bu kayıt atıyor bana.
Siz iki arkadaşsınız.
İkimiz bir mi ölelim yani?
<laughs> İkiniz ölmek.
He?
İkiniz ölmek.
Ya ikisini bir yere koysak olur mu?
Yok ikiniz ölmek.
ne olacak dünya, dünya düz mü yaşayacaklar?
Evet. Muhlis Bey. Evet. Sizi tanıyalım.
Evet Bırak Hoca.
Hani ikisini bir yere koysak olmaz mı?
Muhlis Göktürk.
Evet. Yazın köydesin herhalde. Kışın da burada mısın?
Yazın buralardayız. Kışın bazen
İzmir mi İstanbul mu?
İstanbul.
Sen izleyenlerine bir şey diyorsun buradan.
Herkese selamlar, saygılar.
Sen de cami yakın burada. Çok güzel.
Yakın burada. Mümkün olduğu kadar her vakit buradayız yani.
Evet, çok güzel.
Evet.
Şu uzak olan bana bölünmez yani.
Evet Ömer Bey, sıra sizde.
Onu ev calısın ifadesini ya.
Ne diyeyim?
Sıra sizde dedim.
Aha.
Söyleyeceğin var mı?
Ne söyleyeceğim? Herkes selam sana.
Herkes. Senin de başın sağ olsun.
Sağ ol dostum, sağ olsun.
He, kardeşin, öz kardeş değil mi?
Öz kardeş.
Kıymet Aslan vefat etti. Allah rahmet eylesin. Yakınların başı sağ olsun. Çocuklara, izleyenlere Ömer Bey'den de selam, sevgiler.
Selamlar, selamlar. Herkes selam.
Evet.
Bizi tanıyan, tanımayan herkes selam olsun.
Buradaki caminin İmam Hatibi Kemal Akbulut.
Evet, Kemal Akbulut ben.
Kaç yıl oldu buraya geleli?
10 yıl oldu.
Maşallah. Memleket koy nereydi?
Güldere.
Güldere. Çok güzel. Senin var mı buradan izleyenlerine?
Sevgiler, saygılar.
Teşekkürler.
Kendilerine iyi baksınlar.
Teşekkürler. Evet, sıra sizde.
Ne sırası?
Şimdi senin adın Ürfet mi, Rıfat mı?
Benim adım Rıfat ya.
Ha, Rıfat, nüfusta Rıfat.
Evet, sen niye okula gitmedin mi?
Ürfet niye diyorlar? Gittim.
He, sen bilmiyordun mu benim adım ne olduğunu?
Ya ben Ürfet de diyorlar. Rıfat Yaşar Ağa'nın oğlu daha ziyade Rıfat, ben öyle biliyorum.
İrfan, İrfan, İrfan.
Kiminki?
Onun.
Onunki İrfan ha mi? He, onu da öğrenmiş olduk. İzleyenlerine sen buradan bir şey diyor mu?
Selamlarım söyle.
Teşekkürler.
Teşekkürler, sağ ol.